Merhaba, bugün Yuval Noah Harari'nin yirmi birinci Yüzyıl İçin yirmi bir Ders kitabına e, biraz daha yakından bakacağız. Kaynağımız doğrudan kitabın kendisi.
Evet.
Harari şey diyor ya, hani yapay zeka, büyük veri, bu gibi kavramlar karşısında çoğumuz biraz e, kaybolmuş hissediyoruz.
Hatta işe yaramaz hissetme korkusu, onu da vurguluyor.
Aynen öyle. Amacımız da Harari'nin bu yüzyıl için işaret ettiği zorlukları, içgörüleri sizin için biraz daha anlaşılır kılmak. Yani tam olarak neyle karşı karşıyayız?
Harari zaten hep bunu yapıyor biliyorsunuz. Yani bugünün karmaşık sorunlarına bakıyor, teknolojik, siyasi, toplumsal ve geleceğe dair düşündürüyor.
Tarihten ders alıyor ama odak hep bugün ve yarın.
Kesinlikle. Bu kitapta da özellikle teknolojik zorluk ve siyasi zorluk gibi başlıklar öne çıkıyor. Hani o bildiğimiz liberal anlatı, yani birey özgürdür, rasyoneldir falan.
Evet.
İşte onun nasıl sarsıldığını, büyük veri ve yapay zekanın hayatımızı nasıl temelden değiştirdiğini analiz ediyor.
Ve e, ilk uyarılardan biri, yani büyüdüğünüzde işsiz kalabilirsiniz demesi. Bu gerçekten çarpıcı.
Çok çarpıcı.
Ama sadece mavi yaka işler değil, değil mi? Yani yapay zeka artık öğrenme, analiz etme gibi hani bilişsel yeteneklerde de.
İnsanı geçiyor. Aynen. Hatta işin ilginci, sanat gibi, hani bu tamamen insani dediğimiz alanlarda bile iddialı.
Evet, onu okuyunca şaşırdım. Algoritmalar Shakespeare'den, Frida Kahlo'dan daha iyi duygusal etki yaratabilir diyor. Bu nasıl mümkün olabilir ki?
İşte temel değişim tam da burada yatıyor. Sanayi devrimi kas gücünü makineleştirdi, şimdi ise zihin gücü. Hatta belki de duygu yaratma potansiyeli rekabet altında.
Yani kasiyer işini kaybedince hemen drone operatörü olamayacak.
Olamayacak, evet, Harari bunu net söylüyor. Gereken eğitim, adaptasyon çok zor. Bu da klasik sömürüden farklı bir korku yaratıyor. İşlevsizlik korkusu. Gelecekte bir işe yaramama endişesi.
Bu işlevsizlik korkusu bir yana, bir de şu özgürlük meselesi var. Büyük verinin gözü üzerinizde diyor Harari.
Evet, o da diğer büyük başlık.
Algoritmaların bizi bizden daha iyi tanıma ihtimali. Bu bana biraz e, şey ürkütücü geldi açıkçası.
Oldukça ürkütücü çünkü en kişisel kararlarımızı bile etkileyebilir hale geliyor. Kiminle evleneceğimizden tutun da hani Anna Karenina örneğini veriyor ya kitapta.
Evet evet. Yani algoritma şu kişiyle daha mutlu olursun diyebilir ve biz ona inanabiliriz.
Aynen, ya da siyasi tercihlerimizi yönlendirebilir. Pekin ya da San Francisco'da biri çıkar da insan yüreğine erişip onu yönlendirebilecek teknolojiyi geliştirirse,
Demokratik siyaset duyguların oynatıldığı bir kukla gösterisine dönüşebilir. Çok iddialı bir söz.
Ama mantığı var çünkü demokrasi, serbest piyasa hep şuna dayanır, birey kendi kararlarını özgürce verir.
Özgür iradeye.
Evet, eğer algoritmalar duygularımızı bizden iyi anlayıp manipüle ederse o zaman bu temel sarsılır. İşte o zaman özgür irade ne anlama gelir?
Ve ironik olan bu kadar değerli kişisel verilerimizi Harari'nin deyişiyle ücretsiz e-posta ve komik kedi videoları karşılığında veriyoruz.
Kolayca veriyoruz, evet. Farkında bile olmadan belki de. Bu durum hani Kuzey Kore gibi totaliter rejimlerin hayal bile edemeyeceği bir kontrol potansiyeli yaratıyor.
Dijital diktatörlük dediği şey bu mu?
Tam olarak o. Ve tehlike bilinçli, kötü niyetli robotlardan çok bu teknolojiyi kullanan insanların doğal aptallığı ve zalimliğinden kaynaklanabilir diyor. Bu da önemli bir ayrım.
Kontrol gücü dedik, bu da bizi eşitsizlik konusuna getiriyor sanırım. Bir yandan dünya küreselleşmeyle birbirine bağlanıyor.
Evet, hiç olmadığı kadar.
Ama diğer yandan belki de tarihin en eşitsiz toplumları ortaya çıkıyor. Veriyi elinde tutan geleceği de elinde tutar tespiti, bu çok kilit.
Kesinlikle. Veri yeni petrol gibi adeta ve bu servet, bu güç çok az elde toplanabilir.
Ama burada bir tezat da var gibi. Yani bu kadar bölünmüşlük, eşitsizlik varken Harari dünyada aslında tek bir medeniyet olduğunu da savunuyor. Bu nasıl oluyor?
Şöyle açıklıyor, devlet modellerine bakın, ekonomik sistemlere, bilimsel yöntemlere, mesela tıbba, küresel ölçekte inanılmaz bir benzeşme var.
Olimpiyatlardaki bayraklar, marşlar gibi örnekler veriyor. Hatta IŞİD'in bile Amerikan doları kullanması.
Aynen. Yani diyor ki evet kültürel farklar var ama temel işleyiş mekanizmaları, karşılaşılan sorunlar, iklim değişikliği, nükleer tehdit gibi artık küresel. İnsan toplulukları tarih boyunca birleşebilmiş ama hayvan türleri ayrı düşünce birleşemez diyor. Goril ve şempanze örneği gibi.
Anladım. Yani farklılıklarımıza rağmen temel yapılar ve kader bizi tek bir küresel medeniyete itiyor.
İtiyor, evet. Ama bu tek medeniyet de işte o varoluşsal tehditlerle yüzleşmek zorunda. Nükleer savaş, iklim değişikliği, teknolojik yıkım.
Ve çözüm milliyetçilikte değil, küresel işbirliğinde diyor.
Kesinlikle. İçe kapanmak yerine birlikte hareket etmek gerektiğini vurguluyor. Bu da bizi, yani sizi, beni, dinleyen herkesi bu küresel yapının bir parçası olarak geleceği düşünmeye itiyor.
Özetlersek, Harari yirmi bir derste bizi epey rahatsız eden ama görmezden gelemeyeceğimiz sorular soruyor. Yapay zeka çağında insan olmak ne demek?
Özgürlüğümüzü algoritmalara mı devredeceğiz?
Küresel sorunlar karşısında milliyetçilik bir çözüm mü yoksa tehlikenin ta kendisi mi?
Eski anlatıların, liberalizmin falan artık yetmediği bir dönemeçteyiz sanki.
Çok net bir şekilde bunu söylüyor. Ve belki de en önemli ders, binlerce yıllık o kendini bil öğüdü. Ama bir farkla.
Nedir o fark?
Artık ciddi rakiplerimiz var diyor. Bizi bizden daha iyi tanımayı hedefleyen algoritmalar. Onun uyarısıyla bitirelim isterseniz. Algoritmalar içinizde neler döndüğünü sizden daha iyi bilirse, otorite onlara geçer.
O zaman dinleyicilerimize şu soruyu bırakalım. Bu yeni çağda siz kendi zihninizi, kendi iç dünyanızı, hani kendi işletim sisteminizi ne kadar tanıyorsunuz? Bu bilgi sizi nasıl koruyabilir ya da belki de nasıl güçlendirebilir? Düşünmeye değer.